Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dünyada ilginç gelişmeler oluyor. Trump'a düzenlenen suikast sonrası artık Trump'ın adaylıkta, eğer aday olursa kazanacağı ihtimali artmış durumda. Bir taraftan Fed'in de faiz indirimine artık yaklaştığı gözüküyor. Powell'ın açıklamaları ve diğer Fed başkanlarının açıklamaları olumlu yönde hareket ediyor. Bizim e, piyasamızda ise yabancı satışları biraz hız kazanmış durumda ama biz e, şuna dikkat etmemiz gerekiyordu. Daha önce de söylemiştik. Bizim için önemli olan kısa vadeli yabancı değil, uzun vadeli yabancı. O da ne zaman ortaya çıkar? Yani kendini belli eder. E, gelişen piyasalara ilgi duyan yabancıdır bunlar. Fed'in ve Avrupa e, Birliği'nin e, faiz indirim sürecine resmen girmesiyle birlikte e, bu yatırımcılarda da artık e, yatırım faaliyetleri yavaş yavaş başlayacaktır. Biz de umuyoruz ki e, Türk varlıklarına da bu e, bizim asıl istediğimiz yabancı gelsin ve e, ekonomimiz de, büyümeye devam etsin. E, Türk varlıklarına da ilgi artsın ve hisseler daha da hak ettikleri yerlere gelsin arkadaşlar. Bizim beklentimiz bu yöndedir. Şimdi e, teknik anlamda biz e, güzel seviyelere geldik, önemli seviyelere geldik. E, borsa güçlü durmasını bildi. Altın tarafı güçlenmeye devam etti. Özellikle e, iki bin üç yüz seviyelerinin iyi bir e, fırsat olduğunu söyledik. Yani kademe eklem açısından fırsat olduğunu söyledik. E, Bitcoin e, tarafında da, gümüş tarafında, gümüş tarafında da yine e, yirmi dört seviyesinden itibaren biz ora, orada da gümüşün e, önünün açık olduğunu ve orada da e, bir portföye ekleme yapılabileceğini söylemiştik. Şimdi artık otuz bir üzerinde tutunumlar gerçekleşirse gümüşte de otuz altı seviyeleri tabii ki hedef fiyattır. Eğer otuz seviyelerinin altına tekrar yirmi sekiz seviyelerine düzeltme gelmezse arkadaşlar otuz seviyeleri de bence artık otuz altı seviyeleri hedefleneceğinden oradan da portföylere bir ekleme yapılabilir tabii ki. Ee, ama dediğim gibi gümüş çok e, bezdiricidir. Sabırlı olmak gerekiyor. Ben alayım satayım mantığında olan yatırımcılar için uygun değildir diye düşünüyorum. Altın yoluna devam edecek. Altın iki bin beş yüz seviyesi üzerinde tutundu. Altında daha aşağılar bekleniyordu ama gelmedi. Ne oldu? iki bin üç yüz seviyelerinden tekrar yukarı yönlü yoluna devam etti. Şimdi borsada da bir takım olumsuz senaryolar çiziliyor. Yok efendim negatif uyumsuzluk varmış. Yok trend çok şişmiş. Göstergeler artık yavaş yavaş Doygunluğa ulaşmış gibi şeyler var. Ancak herkes sadece teknik anlamda değerlendirme yapıyor. Bu da bence yanıltıcı olacaktır. Çünkü temel gelişmeler şu anda daha çok ön plana çıkıyor. Ben grafikten tamamen artık sürecin bağımsız ilerlediğini düşünüyorum. Eğer biz grafiğe, tekniğe göre baksaydık o düzeltmeler çoktan gelmesi gerekiyordu. O enflasyonun çok yukarı seviyeye gittiğinde, faizlerin yukarı yüzde elliler üzerine çıktığında o sert düzeltmeleri asıl görmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ben tabii ki bunları çok iyi fırsat olarak değerlendirecektim ama böyle bir şey olmadı. Olmadığı için de artık bundan sonra ne yapacağız? Madem ki bu piyasa o dönemde düşmemiş, artık bundan sonra tam da faiz indirimlerinin gündeme geldiği, enflasyonun geriye çekildiği, Merkez Bankası'nın rezervlerini arttırdığı bir dönemde şimdi borsanın çok düşeceğini düşünmek bence biraz hayalcilik olur. Ha şöyle düşer, düzeltme olur ama bu temel bir düzeltme olmaz, jeopolitik risk olur veya piyasa riski olur. Bunlar da zaten çok güçlü alım fırsatı olarak karşımıza çıkar. Temel göstergeler güçlüyse e, jeopolitik e, gerilimler veya iç piyasadan kaynaklanan, siyasi gelişmelerden kaynaklanan e, düşüşler arkadaşlar hep fırsat olarak çıkmıştır. Şimdi bir teknik anlamda bakalım. Bitcoin'i söyleyelim. Bitcoin'de de Trump etkisi vardı. Bitcoin özellikle elli üç bölgeleri, elli iki, elli hatta kırk beşlere kadar gerileme olursa oraların artık çok iyi fırsatlar olabileceğini söylemiştik. Ve dikkat ederseniz belki elli ikiye gelmedi ama elli üç bölgesine kadar bir test oldu. Bence oradan portföylere birer kademe eklenebilirdi. Oldu ki daha aşağıya gelirse oradan da ekleme yapılabilirdi. Ama şimdi Bitcoin artık yukarı yönlü güçlenmeye çalışacaktır. Eğer olursa, geri bir dönüş olursa artık oradan da yine bir şu anda bir test aşaması olacaktır tabii. Şu anda yükseliyor ama altmış dört bölgelerine doğru hareket etti ama tekrar şöyle bir elli sekizlere doğru bir test aşaması olacaktır. Bakacağız, elli sekiz üzerlerinde kalırsa arkadaşlar, elli sekiz üzerinde kalıp da tekrar yeniden altmış dörtlere altmış beşlere giderse artık yetmiş iki zirvesini tekrar deneyecektir. Ve orayı da kırarsa tabii ki artık seksenli seviyeler gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Aslında bir yanda konuşurken <laughs> teknik anlamda değerlendirme yaptık, yani grafiğe de gerek kalmadı. Ama biz yine de grafiklere bakalım. Ancak ben şunu işaret etmek istiyorum. Birkaç tane veri göstereceğim. Bu verilerde borsanın iyi gittiğini daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Asıl kazancın bundan sonra başlayacağını ben düşünüyorum. Çünkü e, hisse senetleri enflasyonun çok çok altında kaldı. Enflasyon hiç beklenmeyecek seviyelerin yukarısına gitti. Hisse senetlerinde o getirileri biz göremedik. Şimdi bir bakalım, o verileri ben göstereyim size. Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz enflasyonun zirve yaptı. Son bir yılda, hatta son bir yıla çevirelim şunu. Son bir yılda zirve yaptığı bölge yetmiş beş virgül kırk beş, yani Haziran sıfır üç iki bin yirmi dört. Şimdi biz borsaya baktığımızda ise Haziran iki bin yirmi üçte, pardon Haziran iki bin yirmi dört olacak o. Haziran iki bin yirmi dörde baktığımızda Haziran, evet işte görüyorsunuz on bin yüz yetmiş bölge, hatta on bin yüz elli altı bölgesindeymişiz arkadaşlar. Borsa enflasyon şu anda yetmiş bir seviyesine geldiğinde borsa yukarı yönlü on bir bin yüz otuz dokuz seviyelerine doğru hareketini sürdürüyor diyebiliriz. İşte burada artık enflasyon karşısında Türk varlıklarının değerlenmeye başladığını fark edebiliriz dostlar. Evet, yani bu e, detay bize bunu gösteriyor. Eğer bu borsa enflasyon düşerken de böyle aşağıya gelse de arkadaşlar, korkarım ki e, yine enflasyonun altında bir getiriyle resmen T L ve Türk varlıkları tereyağı gibi erimiş gidecekti. Elimizden kuş olup uçacaktı arkadaşlar. Neyse ki e, bu şu anda tam istediğimiz şekilde devam ediyor. Şöyle bir dolar bazlı grafiğe de aynı tarihte baktığımızda yine bakın, yani ilginçtir ki enflasyonun düştüğü zamanda da şurada iki haftalık bir düşüş olmuş sevgili dostlar. Evet. Yani bu tesadüf müdür? Bilerek mi yapılmış? Bilemiyorum. Manipüle mi edilmiş piyasa? E biz zaten sürekli uyarıyorduk. Manipülasyona dikkat diye, oyunlara dikkat diye uyarıyorduk. Ve işte gördüğünüz gibi enflasyon düşmüş arkadaşlar. E, ve burada da borsa tekrar dolar bazlı olarak yoluna devam etmiş. Yani biz dolar bazlı üzerinde e, şu anda getiri kazanma şansına şu anda yavaş yavaş başladık diyebiliriz. Zaten bizim istediğimiz de buydu. Bakın şu anda TÜİK'in enflasyonuna göre şu anda yetmiş bir, yüzde yetmiş bir artmış. Şimdi beklentiler bu enflasyonun daha da aşağılara düşeceği yolun yönündedir.
Eğer daha da aşağılara düşerse ve borsada dolar bazlı yine güçlü kalmaya devam ederse, özellikle şu işte üç yüz yirmi üç bölgesinde biz o zaman enflasyon üzerinde gerçek getiriyi elde etmeye başlayacağız dostlarım. Evet. Yani bunu tüm sektörlerde görebileceğiz. Sanayi sektörü şu an için hariç, sanayi sektörünün şöyle bir durumu oldu. O yurt dışından kaynaklanan daralmadan e, dolayı e, ihracatlar düştü, siparişler düştü. Onun etkisi oldu. Şimdi size bir veri daha göstermek istiyorum hemen. Ee, şurada vadesiz mevduat ve vadeli mevduat grafiği var arkadaşlar. Bakın mev-, vadeli mevduat on trilyon dokuz yüz doksan üç milyara kadar yükselmiş durumda. E, vadesiz ve e, vadeli mevduat toplamına baktığımızda on altı trilyonluk bir paradan bahsedebiliriz. Burada ma-, vadeli mevduat, e, mev-, toplamda mevduatta bir düşüş olmuş ama çok çok az bir düşüş. Ee, şöyle bir yüz milyarlık kadar bir düşüş olmuş diyebilirim arkadaşlar. Ama burada, e, yabancı para, e, ve Türk parasıyla on altı trilyondan bahs-, bahsediyoruz. Şimdi bu para niye burada toplanıyor? İşte bu para faizlerin yüksek olmasından dolayı toplanıyor diyebiliriz dostlarım. Şimdi hemen buradan bir geçelim. Altına bakalım. Altında işaret ettiğimiz, e, bölgeye bakalım. İşte bakın şu bölgeyi işaret ettik. Şurada söylemiştik biz. Evet, onu geçtik artık. Buradan geri gelirse şurada da olabilir dedik ama buralara gelmedi sevgili dostlar. Şimdi bakın buranın üzerinde tutunumlar gerçekleşmiş. Yani yaklaşık kaç gün? Ee, bakın güçlü kırmış orayı. Bir iki gün tutunmuş. İki gün tutunduktan sonra artık bu yoluna gideceğini gösterdi bize. Buradan bir ekleme daha artık yapılabilir diye düşünüyorum ben. Tabii kademeli alım çok önemli. E, ondan sonra zaten önü açık olarak gözüküyor. Hatta orta vadeli periyotta da baktığımızda da altının önü açık arkadaşlar. Gümüşe bakalım hemen. Yani gümüş işte şuraya otuz iki bölgesini bir kere denedi. Ondan sonra e, orada zorlanmaya başladı. Ama e, sorun değildir. Artık gümüşte olur da yirmi sekiz bölgelerinin altına doğru zaten gerileme olursa bence alın, iyi bir alım fırsatı olur diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin e, Bitcoin. İşte Bitcoin zaman zaman test ediyor, silkeliyor, şeyler yapıyor. Ama şu bölge, işte şurada bir düşen trend vardı. Şunu günlüğe çevireyim hemen. İşte şurada bir düşen trend vardı. O trendi şu anda kırmış durumda. Şimdi buradan bir e, test yapabilir geriye doğru. O normal karşılayacağız onu. Önemli olan şurada e, Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde kalması arkadaşlar. Evet işte. Yani eğer bir geri, gerileme olacaksa yani şu bölgeye olabilir. Buradan tekrar güçlenmesini bekliyoruz. Ama buraya ihtiyaç duymazsa burada işte direnç belli. Ee, belki de altmış yedi bölgesine doğru, direncine doğru gidecektir. Ama burada bir düzeltme yaparsa bence eklemek için bir fırsat olabilir diye düşünüyorum. Tabii buradaki e, ekleme stoplu bir şekilde yapılmalı. Çünkü bunun altına giderse trend orta vadeli tekrar düşüş pozisyonuna geçmiş olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey beklendiği gibi devam ediyor. Çok uzun zaman önce Fed'in zaten artık enflasyonun da yumuşamaya başlamasıyla birlikte faiz sürecine gireceği belliydi. Bizim piyasamızda da zaten bir daralma vardı ve bu daralma artık genişlemeci politikalara yerini bıraktığı zaman da tabii ki ne olacaktır? Bu ekonominin yeniden büyümesi demektir. Zaten E, I M F de yayınladığı bir raporda Türkiye'nin e, büyüme e, puanını revize etti arkadaşlar. üç nokta ikiden üç nokta altıya yükseltti diyebilirim. Bir dakika, yanlış olmasın o. Ee, şuradan bir bakmak istiyorum hemen hızlıca sevgili dostlar. Yani yanıltıcı şeyler söylemeyelim, hiç olmaz. Kesin bilgiye bakmamız lazım. Bugün e, haberde görmüştüm.
Neyse, internet rahat bırakmayacak bizi, bayağı yavaş, yavaşladı. Yani yukarı yönlü revize etmiş sevgili dostlar. üç nokta altıya revize etmiş. İşte e, onlar bile e, Türkiye ekonomisinin büyü-, büyüyeceğini tahmin ediyorlar. Bu iyidir. E, Türk ekonomisinin büyümesi demek, e, varlıkların da büyümesi demektir. Şirketlerin tekrar yeniden e, bilançolarında cirolarını, kazançlarını, karlılıklarını arttırması demektir sevgili dostlar. Bu herkese yarayacaktır. E, enflasyonla mücadele biraz sıkıntıya girebilir mi? Girebilir ama artık e, ona nasıl bir çözüm yapacaklar? E, or-, oradan tam emin değilim. Şu anda e, önem verdikleri nokta kurun e, çok fazla yükselmemesi, rezervlerin e, güçlü kalması, buna önem veriliyor. Artık bundan sonra da enflasyon e, sürecinde de herhalde üretimin artmasıyla birlikte o e, piyasadaki e, sıkılaşma bir nebze daha e, rahatlar ve enflasyon da düşüş de devam ederse e, o zaman gerçekten ekonomik anlamda büyümenin meyvelerini biz kat kat alacağız e, Türk yatırımcıları olarak. E, temennimiz bu yönde. E, gelişmeleri takip edeceğiz. Borsa iyi gidiyor. Hisseler e, yukarı yönlü e, hedeflerine devam ediyorlar. E, yabancı kurumlar not yabancı kuruş, kurumlar iyi raporlar açıklıyorlar, olumlu raporlar açıklıyorlar. Zaten önümüzdeki e, dönemde de bir not artışı beklentisi var. E, gri listeden çıkmamız zaten e, şu anda e, uzun vade, orta uzun vade için olumludur. Her ne kadar kısa vade yabancı çıkışlar olsa da biz uzun vadeli periyoda bakmak e, bakmalıyız. E, not artışının da olmasıyla birlikte yabancı daha olumlu bakacaktır diye düşünüyorum. Tekrar yeni bir e, piyasa yorumunda görüşmek dileğiyle.